Ben de bulamıyorum. Light Edit'in videosu varmış. Ona da bir hızlıca bakalım. Ondan sonra bakalım.
Derdimin sebebi benim. Ama böyle olmaz ya.
Ya tamam tamam. Devam devam harbiden seçiyor.
Olmaz gönlüm senin elinden, boşuna benimle uğraşma doktor.
Mesleği bıraktı doktor.
Allah belanı verir umarım.
Evet.
Ay! Baba Allah belanı vermesin, ödüm patladı ya.
Şeyleri hallettiniz mi o?
üç iki
Evet ikisini.
Bana isim ver, isim!
Ben bir şey söyleyeceğim.
İsim ver artık bana!
Demek istiyorum. Ben anlaşmak istemiyorum artık. Benim arkadaşımı istiyor belli ki.
İsim ver ulan!
Ben burada duygusal bir şeyler hissetmek zorunda mıydım?
Delirdim ulan, delirdim ulan, piç! Baba izlemiş olamayız. yirmi dokuzunda yayınlanmış. otuzundayız zaten. Dün yayın açmadım. Fuck my life. İsim ver lan bana. Ele lan birini ele.
Sinan gitsin kanka.
Sinan siktir git.
Kankamı istiyormuş. Belli ki ben burada bunu bir şey yapmak istemiyorum.
Dakika durmam zaten ben artık.
Sen git artık.
Ne böyle kardeşim?
Bir dakika bir dakika.
Allah.
Yes be! Yes! Yes! Sonunda! Dört aydır sonunda!
Bak bunu buradan alın.
Kaçtı lan.
Surattan şişiyorum. Bunu size yıllarca anlatamadım. Benim sadece suratım şişiyor. Kilolu bir adamın vücudu böyle olur mu ya? Dün akşam çektim.
Canlı isim bulmak lazım Twitch'te. Tiyo veriyorum. Dinle. Burayı dinle. Yayıncı. Alo. Tik tak. Beni dinle. Kemalcan. Kemal'in adında can var. Kemalcan Parlak değil mi?
Çık dışarıya lütfen.
Bir şey konuşabilir miyim? Bir dakika durun. Bir saniye. Bir şey konuşabilir miyiz sizinle? Önemli bir konu da.
Ben eşyalarımı niye getiriyorsun kardeşim?
Bakın beyefendi, ben tamamen zevkimden. Yani bu şey gibi düşünmeyin. Değerli kıymetli bir eşyanızı almak gibi düşünmeyelim de. Hani şöyle düşünelim.
Babanın malı mı?
Bu şahıs benim E, sevdiklerimi seviyor gibi düşünelim.
mı?
Bir, beni bir dinleseniz.
Demek ya?
Sen gelip eve giriyorsun kibarım diye.
Ama yani dinlemezseniz hiç olmaz ama.
E, bunun bu işi kibarlığı mı?
Allah bir dur ya. Allah adı verdim. Aa Allah aşkına.
Ne biçim hırsızsınız ya? Gidin çalış adam gibi.
Aa! Aa! O Ali! Ali Kerim deme, sıcak su getir Ali!
Allah! Ordu geliyor, ordu.
Şuraya binler. Oru.
Eleyeceğim mi yazacağım? Lan
Öldürür ha Dodo öyle yapsa. Böyle yapsa sıkarak bu patlatır amına koyayım beynini. Öyle söyleyeyim. <laughs> Hakikaten bak ben uzunum, kalıplıyım, genişim. Dodo benden de geniş ve kalıplı. Böyle tutsa böyle buraya böyle kırt diye kırar böyle elinde bırakır yani ondan sonra da.
Eleyeceğim mi yazacağım?
Eleyeceğini yazacaksın. Kaç saatten beri oynuyoruz bu oyunu. Niye her türlü soruyorsun? Elini niye yazıyorsun ya? Lanet olsun seni yapacağın şey ya.
Sesim geliyor mu? Aslan? Sesim geliyor mu aslan? Al. Atıyorum, her yeri oturuyorum, her yeri oturuyorum. What the fuck? Ne oldu oğlum?
El frenini indir. Hafiften gaza basıyoruz. Basıyorum. Debriyajdan ayağımızı Allah Allah.
El frenini indiriyorsun. Debriyajı yarım debriyajı çekiyorsun ablacığım. Ee, vitesi bire attın ya. Yarım debriyajı veriyorsun. Yarım hak. Az bir şey gaza tokatla. Az bir şey gazı hafiften veriyorsun. Debriyajdan ayağını çekerken öbür ayağınla da gazı hafiften veriyorsun. Yani vın vın veriyorsun. Hisset önce bir yani şanzıman tam bir kavradığını görsün arabanın böyle şanzımanı. Yanlış mıyım Gugu?
Haklısın, çok haklısın.
O şanzımanı kavrat araba ama debriyajı böyle az bir şey kaldırırken zaten bu debriyajı iyi kaldırırsan gaza basmasan da araba böyle bir öne atılım isteğinde bulunur. Böyle bir öne öne bir gitmek ister yani, anladın mı? Hafiften, çok değil bak. Hafiften. Götten değil. Hafiften gaza şöyle hafiften dokunduğun zaman o zaten orada kavruyor hemen onu. Sonra yavaş yavaş bırakıyorsun. Hop bastın. Ayağını çektin debriyajdan. Araba hareketlendiği gibi tak tak iki atman lazım hemen. İki de ondan sonra git gidebildiği kadar iki de git. Problem değil.
Er, erkek adam manuel mi sürer peki?
Erke ama gerçekten erkek erkek olduğunu emin miyiz ama yani burada?
Evet.
Tabii gerçekten erkekse manuel.
Sen?
Ben o, manuel sürüyorum ama kendimi manuele ait hissetmiyorum. Otomatiğe geçeceğim o yüzden. <laughs> Manuele hak eden bir ton erkek var. O yüzden ben <laughs> ben o yüzden arabayı satacağım, otomatik alacağım inşallah. Arabayı satana kadar da anasını sikmezsem arabanın <laughs> inşallah satacağım yani, anladın mı? Var mı ilgilenen? <laughs> Arabanın her yerinde kokum var. İlgilenen var mı? Ben kokulu araba. <laughs> Attın mesela birde gitmeyeceksin daha. Bir sadece kalkış için geçerli ha bu arada. Bir de, bir de kalktın bitti. Bir bitti. İki. Ben bazen çok dur kalk olduğu zaman ikide kalkıp devam ediyorum mesela. Onunla da hafiften kavradığını iyi hissetmen gerekiyor. Yoksa bir şey yok. İkide kaldırıyorsun. Çok fazla ama şeyden yememen lazım. Debriyajdan yememen lazım yani bir yandan da. O söyleyeyim.
Herhalde bunu anlattım. Şu an araba sürmeyi bilmeyen binlerce insan bir anda usta şoför olmuş olabilirler yani. Bunu buradan anlattığım şekliyle zaten herkes anlamıştır diye düşünüyorum. Değil mi?
Güzel.
Senin arabanın kaportasında bir göçük vardı üstünde.
Efendim?
Dansöz mü o? Senin arabanın üstünde göçük vardı. Dansöz oynattım demiştin.
Yok, dolu kanka. Dolu yağdı. o dolu göçüğü.
Ha, dolu
Dolu. Takla atmadık yani.
Dur bekle orada birazcık. Birazcık kapıyı çaldır sen, ben geliyorum.
Kapıyı Veysel Efendi.
Ne var lan? Lan ver ver! Lan nereye gidiyorsun? E siz kargo musun? İki saniye çaldık, evde yoktunuz mu? Ne bu yani?
Ne dedin aslan parçası?
Mansur Yavaş sana tweet... Ne? Hayır atmadı. Hayır atmadı. Şaka. Yalan. Yalan söylüyorsunuz.
El kol hareketi yapmayın benim yetkimde. El kol hareketi yaparak konuşmayın.
Neden Mansur amca?
Yavaş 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 yavaş. Ne oldu? Niye tadın kaçtı ya?
Helikopter-
Kardeşim çıkmış ya. Niye tadın kaçtı?
Yok yok.
Suratın düştü ya.
Helikopter düşüp Samet küfür eder. Batuhan gülerse video biter.
Ya izledin ki zaten. İzledin ki zaten bunu daha önce.
Bak, Helikopter düşüp Samet küfür edip Batuhan M N T K K atarsa video biter. Hadi oynat bakalım.
Ya izledin ki kardeşim zaten.
Bir dakika dur ya.
Ana s- kanka. Kanka ne yaptın Samet?
En azından biz hayattayız Batuhan.
Lan Samet!
Ana, ben de düştüm. Ana. Yanıyorum yanıyorum.
Ananı sikim dedi. Batuhan koptu, helikopter düştü.
Necla!
Batuhan güldü, video bitti. Anladın?
Doğru konuş benimle. Benimle doğru konuş.
Vur bana bir tane.
Saklan, sakın gösterme.
Kendine müzisyen rage atarsa veya sandalyeden kalkarsa video biter.
Var aldı bak, sakla oğlum, sakla oğlum. Oyun bir bakayım dedim ya. Bu ben ne yapayım izle.
Abuzer ne yaptın?
Video bitmiyor bak, fark et. Dikkat et, video bitmedi hala.
Abuzer kafanı s**tim Abuzer.
Arkadaşlar e, vadideyiz. Kıskançlık metni çıktı. Ben hemen kesip geliyorum, haberiniz olsun.
Yaklaşık olarak dokuzda yayına girdik. İki buçuk saattir kendimi anlatıyorum. Sence? Ya bu bu çocuğu böyle yanlış yapmıştır derken evet, sigaramı diğer odaya attım, onu almam lazım, parçalar yapması. Çok özür dilerim.
Nerede benim şeyim, nerede? Beklesene sen. Bak gelirim kafana vururum. Bak canımı sıkma. Harbi gelirim bak.
Hacı önceden bir tane çıkıyordum. Bu harbiden ikinci sıraya gitmiş. Bir sürü de fotoğraf eklenmiş buraya.
Biz buradayız.
Bak videonun random bir yerine basacağım. Kesin Asyalı biri çıkacak.
Durun, sakın geçmeyin. Pabuççunun pabuççusu nokta com'da şu anda beş ayakkabı alana üç ayakkabı bedava.
Bak bununla şunun arasındaki fark ne? Bak rastgele bir yere bastım. Asyalı biri çıktı. Bak bir daha basıyorum. Bak yine Asyalı biri çıkacak. Bak yani böyle bir şey yok abi. Al.
Bir de doğru gittin bu hayatta ya.
Bu kapı. Oh! Lan siktir kodumun çocuğu seni. Ya bu ne gereksiz bir oyun ya.
We are the, Yeah, after the safe zone, we are the fight.
out.
He's they coming helicopter, we are coming helicopter, we are fighting. They weapon.
We are fucking.
trrr, We are weapon. Trrr, we are uh, kill. They uh, so helicopters two coming. This is home. Three, uh, one, two, three, three helicopter on the çatı.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Helikopter düşerse video biter. Bak bitti. Jump scare yerse video biter. <laughs> Bitti. İzlemedim oğlum, ne izleyeyim ya?
Mert Bey hoş geldiniz.
Biraz fazla hızlı gitmiyor mu sizce de? Çok manyak değil miydi? Ben halüsinasyon mu gördüm? Bizim helikopter gene parçalarıma ayrıldı daha.
Bak alttan ne yazmış? Namaz yaklaşıyor evladım yazmış. <laughs> Bu çocuk hasta ya. Mert Bey hoş geldiniz.
Ya Troxotey canım yanıyor kardeş lan dedi. Ne? Özür diliyorum.
Özgür bir deniz kızı değilim. Ama şunu unutmayın ki Özgür Deniz cellatın kızıyım. Araba, araba, araba. Ay, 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 bu ne? Bu ne? Bu ne?
Nöbetçi senin yüzünden.
Ne yapıyorsun sen?
Sen ne yaptın? Ha?
Güzel olmuş. İşte şöyle atıyorum. Yani bütün hafta Twitch izleyemeyen arkadaşların bu tarz edit kanallarını, Twitch'te nasıl makaralar döndüğünü yakalamak isteyen arkadaşlar için güzel bir hizmet yani bence. Yapıyor bu, bu tayfada bu boku yiyor yani, anladın mı? Yapacak bir şey yok. İsa vur İsa!